Yerimde saydım bak, kalbim karışır aklımı. Dilimde nemlik var, elimde yaş.
E niye Yeisso söylemiyor?
Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir arka... Ya çok kötü bu ya.
Ee, oğlum
Aa, dur oğlum.
Dur.
biraz geriye çek, başa al bir daha. Niye söylemiyor?
O,
Bir de Yeisso söylesin.
Tamam bir de Yeisso söylesin.
baş tamam ben söyleyeyim. <clears throat> Nasıl yaradık?
Sen arkadan efekt ver sadece. Tamam mı?
Nefi.
Emir biliyor vereceği efekti.
Tamam full devam et Yeisso sen.
Gülüyorum.
O Ses Türkiye arkadaşlar.
Ye- yerimde saydım var, kalbim karışır aklımı. Dilimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de <laughs> peşimde kimler var. Aklımı aldın sen, geri ver ne olur ne olur.
Ne olur ne olur.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Boncuk boncuk.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Allah Allah'ına.
<laughs> Tatlı mı tatlı, ak kalbimi ver geri boşluk var.
Aa kalbim var.
<laughs> At dert başa vurdu. Bir gün müydü mahallen? Aa. <laughs> Dargın düştü.
Olmadı biri.
Ay. Abi çok utandım. Abi çok utandım amına.